En az minimum elli. Orta o da yani.
elli bine güzel bir hayat yaşayabilir miyiz?
Yok, yaşayamayız da. Benim hayallerim de biraz orta olduğu için.
Abartmadan mı söyleyelim diyorsun?
Aynen, daha realistim.
Peki hayalinizdeki hayatı yaşamak için kaç paraya ihtiyacınız var?
Oo, o yani milyarlar eder şu zamanda.
Peki gerçekleşir mi?
İmkansız. Hele Türkiye'de mümkün değil. Bizim gibi orta sınıfta değil artık. Çok çok altında insanlar için. Bırak yani gene siyasete gelecek ama ya ayı bile dolduramıyoruz biz. Ay sonunu getiremiyoruz ki. O yüzden hayal bile etmiyorum artık.
Nerede o hayalimizdeki yaşam yani?
Çünkü mutsuz oluyorum. Ya bir de görüyorum e, artık şu YouTuber'ları falanları filanları daha böyle sinirleniyorum.
Onlar mı yaşıyor hayatı?
Tabii ki onlar yaşıyor. Yani illa bir yerlerimizi açmamız lazım. Meşhur olmak için.
Anca öyle bir hayalim.
Olmak için. Ya insan çıldırıyor, bakıyorsun iki kafa sallıyor, bir şey yapıyor. Parayı götürüyor yani bu kadar ucuz olmamalı bence para kazanmak.
Artık emekten ziyade başka şekillerde mi para kazanılıyor?
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Güzel bir hayat için yani sınır yok bence, yüz milyarda iki yüz milyarda olabilir yani aylık ama normalde bu Türkiye şartlarında biraz zor tabii. Yani kazanabileceğimiz elli milyar, yetmiş milyar hani gelen şeyler, bunlarla geçinmeye çalışıyoruz.
Güzel bir hayat yaşamak için kaç para ihtiyacınız var?
Ya güzel bir hayat yaşamak için e, çok paraya ihtiyaç var ama yani söyleyemem ki onu şimdi ben rakam olarak.
Ne kadar mesela tahminen vardır bir elli bin mi, yüz bin mi, bir milyon mu, ne kadar para lazım?
Bir, bir milyon olması lazım en azından.
bir milyonunuz olsa rahat bir hayat yaşar mısınız?
E, biraz daha ederiz yani.
Ne kadar idare eder sizi?
Ya bir daire bile almıyor ki o para yani. Şu an sıkıntı, her şey sıkıntı yani. Geçim sıkıntı.
Yani hayalimizdeki para bir milyondan fazla o zaman.
Tabii fazla fazla da yani sıkıntılıyız yani şu an.
Peki e, gerçekleştirebileceğinizi düşünüyor musunuz hayalinizdeki yaşamı?
Yok. Daha bu saatten sonra gerçekleştiremem.
Neden peki?
Yaş ileri gitti. Daha o yüksek paraları kazanma şansımız yok.
Umutlar mı biraz tükendi?
Umutlar tükendi. Yok. Umudumuz yok yani.
Vallahi bilemedim şimdi bu şartlarda çok yüksek bir rakam. Oturduğun ev, çocukların okulları, çocukların geleceği, altındaki araban. Yani çok çok üstün bir rakam bence.
Ne kadar patlar aylık olarak?
Ha, aylık en az iki yüz iki yüz elli.
iki yüz elli binle rahat bir yaşam yaşar mıyız?
Çok rahat değil. Ya İstanbul gibi şartlarında çocuk olduğu zaman çok rahat değil. Çünkü kiraları falan biliyorsunuz yüksekliğini.
Peki böyle bir imkanınız var mı?
Evim var, araba da var. Çocuklar da okuyor. Yani yani yolunda değilim.
Şu an her şey yolunda diyorsun.
Abi açıkçası tamamen sana bağlı. Ben burada yaşıyorken asgari ücretle çalışıyordum. Sonra öğrenci olarak yurt dışına taşındım. Orada hani paranın ne kadar önemli olduğunu anlıyorsun. Niye? Çünkü fırsatlarım var. Türkiye'de fırsat yok bence. Burada mesela bir yere gitmek istesen yani çok pahalı biletler, otobüsler veya hani gideceğin tatil yerinin fiyatı çok yüksek ama İrlanda'da seçeneğin yok var. Veya başka ülkeye gideceğim, uçak biletleri yirmi euro, yirmi beş euro. Fırsat var abi. Niye? Çünkü ülke sana bu kolaylığı sağlıyor. Asgari ücretle yirmi yirmi beş saat çalışan bir öğrenci çok rahat bir şekilde orada mesela Fransa, İtalya, İspanya gibi hani çok pahalı olmayan ülkelere gidebiliyor. Daha üst klas bir yere gideceksen de daha iyi bir para ihtiyacın var. O da çok zor değil. kırk saat çalışıyorsun haftalık. Daha iyi bir hayat yaşıyorsun. Bence
Yani bütün sosyal aktivitelere falan katılabiliyorlar mı?
kesinlikle ben kendim şöyle söyleyeyim, insan olduğumu orada öğrendim. Türkiye'de çalış, kahve iç, eve git, bu kadar. Başka hiçbir sosyal aktivite yok. Ama orada şöyle bir şey var şimdi. Senin kazandığın paranın bir değeri var. Fırsatların var. Sana kolaylık sağlanılıyor. Hayat ucuz. Bir de hani gideceğin tatil yerleri de senden geçinmeye çalışmıyor mesela. Burada bir yere gideceğin zaman kaç tane otel bakıyorsun? on tane. Hangisi uyguna? Orada abi hepsi aynı fiyat. Gerçekten maksimum on euro fark var içinde. O da sen diyorsun ki ne fark edecek? Yani vereyim gitsin diyorsun.
Şimdi bir saat daha fazla çalışsan o lüks otelde de kalabiliyorsun.
Hani bir saat de değil, otuz kırk dakika fazla çalışıyorsun. dört yıldızlı oteller de doksan euro. Orada beş yıldızlı oteller de yüz on euro falan bir şey yani.
Peki İrlanda'daki insanların böyle bir ekonomik sıkıntısı var mı? Yani daha çok para ihtiyacım var gibi bir tribe giriyorlar mı?
Asla asla abi. Hiçbir şekilde ben orada hiçbir insanın ya benim şu kadar para ihtiyacım var, şunu alayım bunu alayım yok. İnsanların tek derdi ne biliyor musun? Acaba bu sene kaç tane tatil yapabilirim? Gerçekten bak dört farklı tatil yapan var. Her mevsim tatile gidiliyor. Burada Türkiye'de insanlar ya e, şey ayakkabı alacağım, para biriktireceğim, mont alacağım. Ya bir tane mont üç bin falan, saçma sapan yani gereksiz şeyler.
Peki öğrenci olarak gittin şimdi İrlanda'ya. Geri dönecek misin? Orada kalmayı düşünüyor musun?
Yani niye döneyim ki abi? Anladın mı?
Orada mı kalacak?
yirmi beş saat otuz saat çalışarak hayatım çok güzel ve bütün sosyal etkinlikleri yapabiliyorum. Her hafta sonu başka şehre gidip orada var farklı yerler görebiliyorum. Başka ülkeye gidebiliyorum iki haftada bir. Niye döneyim ki yani?
Ne okuyorsunuz?
Ben orada öğrenciyim. Dil okulu okuyorum. Şimdi iç mimarlığa başladım. Ağustos, Eylül gibi açılıyor sezon.
Peki bu ülkenin senin geri kazanması için ne yapması lazım? Ne olması lazım ki sen artık İrlanda değil de Türkiye'ye gitmeliyim diyeceksin?
Ya açıkçası zor. Niye? Çünkü hani oradaki hayata alıştıktan sonra tekrar buraya gelip aile hayatı, işte sosyolojik baskı, insanların toplumun sana olan baskısı. Hani şey de var, sadece parayla ilgili değil bu. İnsanların dışarıda gördüğü muamele de önemli. Şimdi bir kuruma gittiğin zaman yaşadığın problem, insanların yardım etmeyişi, herkesin işini kıyırması, torpil geçmesi. Bunlar mesela ben e, İrlanda'da bir devlet memuruyla denk geldiğimde mesela adam benim işimi aksatmıyor veya adam beni Alttan alıp veya başkasını direkt öne çekmiyor. Veya herhangi bir kurumda sen burada problem yaşamıyorsun. Burada mesela ben dele, belediyede de iş yaptık. Çalışıyordum mimarlık ofislerinde. Rüşvet teklif ediliyordu ve adamlar işi yapıyordu. Orada öyle bir şey imkansız. Yani sen o evi bir daha yapamazsın sen öyle bir şey teklif edersen. Öyle de bir olay var. Burada mesela gidiyorsun bir yani devlet memuru sana diyor ki sonra gel sonra gel. Amacı zaten onun para koparmak. Orada öyle bir şey yok. Sen onu direkt gidip orada senin randevun var, işin var. Yap dediğin zaman adam yapmıyorsa keyfi üst makama şikayet ettiğin zaman direkt işlem yapılıyor ona karşı. Burada öyle bir şey yok. Yani burada bir de adalet söz konusu. Dışarıda birine çekip vurduğun zaman cezaevine bir yıl iki yıl giriyorsun. Orada senin herhangi bir insana tokat vurma, senin ülke sınır dışı edilmen veya orada senin bir e, üst düzey bir mahkemeye çıkman demek vatandaşsan eğer. Ki bunlar normal karşılanmıyor. Türkiye'de bu çok normal bir şey.
Yani sen bir Türk genci olarak Türkiye'yi maalesef ki terk etmek zorunda mı kaldın?
Zorundayız. Niye? Çünkü hem geleceğimiz söz konusu hem kendi hayatımız e, bir para etmiyor. E, öldükten sonra sana kimse açıkçası gelip de ailene e, bir para vermiyor, bir şey vermiyor. Yani çocuğunun yerini dolduracak hani öyle bir para da yok. Burada zaten sen ne adalet bulabiliyorsun ne hayatın gerçek anlamda yaşayabiliyorsun. Yani burada seni bağlayan ne olabilir diyeceğim. Belki ailendir veya hani yaşadığın hissiyat, yaşadığın bu toplumdaki o farkındalık, İnsanlar sana değer veriyor ama açıkçası hayatını yaşamıyorsun. Bir birey olarak yoksun.
Yani şimdi benim anladığım kadarıyla sen Türkiye'de öğrenciyken e, ekonomik sıkıntılardan şu kadar param olmalı falan filan gibi düşüncelere sahiptin. Fakat İrlanda'da böyle bir düşüncen yok. Daha çok hayatı yaşamakla ilgili problemlerin mi var?
Kesinlikle. Mesela bazen işe geç kalıyorum. E, müdürüm geliyor, gülüyor, diyor ki yine geç kaldın. Evet diyorum. Niye? Ya dedim işte gelirken yolda şöyle bir manzara gördüm. Durup izlemek istedim. Burada böyle bir şey desen seni işten kovacaklar. Orada haklısın diyor. Güzel bazı tadını çıkarmak lazım. Para konusunda endişe etmiyorsun. Bazen oturuyorum arkadaşlarımla, çok güzel gidiyor. Böyle muhabbet, sohbet. Arıyorum, ben diyorum ki bir saat geç kalacağım. Öğlen shiftim var mesela. Niye diyorum? Arkadaşlarımla oturuyorum. Güzel vakit geçiriyoruz. Bir saat oturursam daha iyi olur. Sıkıntı yok. Bu gayet maruz görülüyor. Burada öyle bir şey yapabilme şansım yok bence. İşten kovulurum. Yani bir saat niye arkadaşlarımla oturuyordum? Yani bu insanların değer verdiği bir şey. Güzel vakit geçirmek, hayatın tadını çıkarmak. Dediğim gibi yani birey olduğunu net bir şekilde öğreniyorsun orada. Bireylik yani o aidiyet hissinin hani diğer yönlerine işte yaşama, hayattan tat alma, zevk alma, yani durup da böyle gün batımının tadını çıkarma, arkadaşlarınla güzel bir sohbetin o anı yaşamak yani Türkiye'de çok da mümkün değil. Niye? Çünkü hayat çok hızlı akıyor. İşe gitmen lazım, para kazanman lazım, ailenin beklentisi var, toplumun senden beklentisi var, arkadaşların hepsinin bir derdi var, hepsinin bir acelesi var. Kimse oturup seninle anı yaşamak istemiyor. Burada öyle bir şey var. Anı kaçırıyoruz sürekli Türkiye'de.
Güzel bir hayat yaşamak için kaç para ihtiyacınız var?
elli bin.
elli bin yeter mi?
Var. Aynen. Kira, doğalgaz faturası, su faturası, elektrik, <laughs> telefon.
Yani faturaları ödemek mi güzel bir hayat oluyor?
Yani. Hayır, yani hepsi içinde. Ama e, tabii ki yani e, tabii ki yetmiyor ama e, gelirden çok giderlerimiz fazla. Yapacak bir şey yok.
Ama elli bin lira olsa diyorsunuz her şeyi karşılarım, güzel yaşarım.
Ve bir şekilde getirirsin yani. Mutlu olmak istiyorsan bir şekilde <laughs> oralarda yetiyor.
Peki böyle bir imkanınız var mı?
Var şükür. Yani
Yani güzel bir hayat yaşıyorum diyorsunuz.
normal. Yani çok da güzel değil ama tatillere en azından çıkabiliyorum. Yani eşimin sağ, sağ olsun, eşimin sayesinde öyle şekilde diyeyim. Yani, yani şeyimiz, gelirimiz asgari ücret olsaydı tabii ki öyle geçinemezdik. Allah'a şükür. <laughs> Yani durumumuz normal.
Allah daha çok versin. Peki herkes güzel bir hayat yaşayabiliyor mu sizce?
Ee, şöyle bir şey var. Mutlu olmak istiyorsan az parayla da mutlu olursun. Çok para mutluluk getirmiyor. Onu görüyoruz. Çevremizde de var. Ee, başka dertler de çıkıyor insanın başına. Hastalık gibi, başka şeyler gibi.
Tabii canım, sağlık her şeyden önemli. Yani her şeyin düzgün olduğu şartlarda düşünüyoruz biz. Sağlığımız yerinde, iyi halimiz, yolumuz, vaktimiz yerinde.
Evet.
Sadece para olarak bizi mutlu edecek rakam ne kadar?
Yani ben elli bin o civarda söyledim. altmış bin dedim Türkiye şartlarına göre. Yani evin kirada olmayacak tabii ki, bu şekilde geçinilebilir. Yani şükür bizim durumumuz normal. Kendi evimiz, kendimize ait bir evimiz var. Arabamız var. Bu şekilde.
Güzel bir hayat yaşamak için kaç paraya ihtiyacınız var?
Paraya ihtiyaç yok. Huzur lazım.
Para lazım değil mi?
Ya, o, o sırada o para da oluyor.
Yani huzur olunca para kendi mi geliyor?
Geliyor da.
Yani her istediğinizde hayalinizdeki yaşamı yaşayabiliyor musunuz?
Nerede? Burası Türkiye. Yani yaşamak kolay mı o kadar? Şimdi yaşımız oldu bir şeye. Yıllarca biz de para için uğraştık ama mutluluk getirmedi.
Tabii ki para mutluluk değildir. Bunu hepimiz kabul ediyoruz fakat yani ihtiyacımız olan para, sizin hayalinizdeki ihtiyacınız olan para miktarı nedir? Biz onu soruyoruz.
Ben tek yaşıyorum. Bana on bin lira yetiyor. Ev kira değil.
on bin yetiyor mu?
Ev bir iş kirası garanti. Bir başka bir şey yoksa yeter.
Emekli maaşı mı yetiyor yani?
Aşağı. Ama tek, tek yaşıyorsun. Ev kiran olmayacak. Bir de iş kirası garanti olmazsa yaşamak için değer. Ama bu diğerleri için normalde tabii. Benim gibi diğer emekler için, ailesi olanlar için mümkün değil. Bir de o adamın kirası varsa bitmiş.
Peki şu anki yaşadığınız hayat hayalinizdeki hayat mı?
Değil, bir şey yok. Bir tek evde otur. İşte bugün bir boş vakit buldum da şöyle bir sahile dolaşayım dedim. O kadar başka yani. Bir ev, bir, bir dışarı o kadar bir şey yok.
Peki tam olarak hayalinizdeki yaşamı yaşamak isteseniz kaç para ihtiyacınız var?
yirmi yirmi beş yıl o da gezme, tatil, matil vesaire vesaire.
Güzel bir hayat yaşamak için kaç para ihtiyacınız var?
Ee, T L olarak mı?
Yani siz güzel bir hayat nasıl yaşanırsa istiyorsanız sterlin söyleyin, siz bilirsiniz.
Ya sürekli olarak mı bilmiyorum da şu anda rastgele on milyon belki dolar. Ama böyle şey ha- güzel hayat dediğim şey değil. Düz bir hayat değil. Güzel kıstası biraz öyle yüksek olur diye düşündüğüm için öyle.
on milyon dolar mı?
Yani rastgele bir aklıma gelen, evet.
on milyon dolarla güzel bir hayat mesela ne yaparsınız?
Hiçbir şeyi yapamazsın aslında. Bunu sürekli kazanman gerekiyor orada da ak- yani ne bileyim kısa bir süreliğine güzel yerlere gidip güzel şeyler yapabilirdim. Ne bileyim araba çok al- şey al- alsan biter. Ee, bir şey alamazsın şey olarak ama öyle şu an ben aslında çok, çok bilgili değilim büyük paralarda kazanmadığım için henüz ama yani olabilir.
Aslında on milyon dolarımız olsa da ne yapacağımızı bilmiyor muyuz?
Kesinlikle. Yani onun bir hesabını yapamıyorum şu an.
Peki ileride büyük paralar kazanma gibi bir ümidiniz, umudunuz var mı?
Evet var. Yani herkesin vardır ama e, nasıl kazanacağım anlamında ne bileyim çalışma hayatı biraz zor herhalde, bir belki bir şey patlatan yani insana böyle bir startup patlatmak ya da böyle bir bir şey yapmak, iş kurmak falan derler ama bilmiyorum. Umarım ileride böyle bir güzel fikirlerle güzel şeyler yaparız. Ben yok ben okuyorum.
Çalışıyor musunuz?
Bilgisayar mühendisliği okuyorum. Yazılım sektöründe bir şeyler yapmak istiyorum. Şirket belki, yani belki bir proje, belki bir yurt dışına çalışmak falan istiyorum ama şu an yani
Yazılımcılar günümüzde iyi maaş alan meslek dallarından birisi. Ortalama bir yazılımcı elli altmış bin lira civarında kazanıyor. Bu sizin için yeterli olur mu? Güzel bir yaşam sağlar mı size?
yani başlangıç olarak az alacağım ve başlangıç olarak yeterli ama ileride yurt dışında daha şeyleri isterim. Daha yüksek maaşlar almak isterim tabii ki.
Yani hedef yurt dışında döviz mi kazanmak?
Evet, ya da yurt dışında çalışıp buradan belki dolarla yaşamak, belki yani remote çalışmak falan olabilir. Her şey olabilir.